Katlama işlemleri sonucunda arkadaşlar üst üste gelenleri çarpıyormuşuz. Çarptığımız zaman ilk olarak ben bunu yukarıya doğru katlarsam e, sayılar ne olur? Onu hemen çizelim arkadaşlar. Şu şekilde çizimini yapacak olursak daha uygun olmuş olur. Burada üç üzeri dokuz ile üç üzeri altı üç üst üste geldiği için üstleri toplarız. üç üzeri on beştir. Burada üst tarafta üç üzeri üç var. Sonrasında üç üzeri biri yazalım. Burası üç üzeri iki. üç üzeri yedi ile üç üzeri dördü toplarsak üç üzeri on birdir. üç üzeri beş ile de üç üzeri sekizi çarptığımız zaman, yani üstleri toplarsak demek istedim, üç üzeri on üçtür. Sonrasında ben bununla e, sol, sağa doğru sola doğru katladığım zaman zaten üç üzeri bir aynen kalıyor. üç üzeri on üç, üç üzeri on beş kaç yapmış olur? Hemen tekrardan çizelim arkadaşlar. Tek değişecek bizim için önemli olan burası. üç üzeri yirmi sekiz, burası da üç üzeri bir. Bunun oranını istiyor benden. üç üzeri yirmi sekizi ne yaparım? üç üzeri bire bölerim. Bu da üç üzeri yirmi yedidir. Bunu e, şıklara göre düzenleyebiliriz veya şu şekilde de yazabiliriz. üç üzeri üçün dokuzuncu kuvveti üç üzeri üç nedir? yirmi yedidir. yirmi yedinin dokuzuncu kuvveti olur. O zaman cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir virgül bir ise iki rakam olduğu için birden ikiye kadar gider, sonra geriye düşer. üç rakam burada var. üçe kadar gider, geriye düşer. Burada kaç rakam var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane rakamımız var. O zaman bu ne yapacak? birden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekize kadar çıktı. Sonra buradan aşağıya doğru yine inmeye başlayacak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Virgülü nereye koyduk? Buraya koyduk. Diyor ki Fatih'in bulmuş olduğu basamak değerlerinden biri olamaz. sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz diyor. Bakalım arkadaşlar sekiz nerede? Burası eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedide olması lazımdı. Burada eksi sekiz dediği için bu olamaz. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Diğerlerine bakacak olursak yedi üzeri eksi altı, yedi çarpı on üzeri eksi altı burasıdır. Eksi altı çarpı on üzeri eksi dokuz burası. üç çarpı on üzeri eksi on ikide de buradaki üç rakamıdır arkadaşlar. Hepsi var fakat Adana olmamış oluyor. Şimdi arkadaşlar kare biçimindekilerin yüzey alanlarını bize vermiş. Hangi iki sayının çarpımı sekiz üzeri dört yapar diye düşünecek olursak sekizin karesi olur.
Diğerine baktığımız zaman bu da iki üzeri beştir. Sarıdan kaç tane var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. O zaman sekiz ile sekiz üzeri ikiyi çarparsak kaç yapar? sekiz üzeri üç yaptı. Diğerine baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekiz tane var. iki üzeri beş ile sekizi yani iki üzeri üçü çarparsak bu da ne yapmış oldu? sekiz üzeri sekiz yapmış oldu. Benden alanını istiyor. O zaman alanı nasıl bulurum? İki kenarını çarparak. Burada sekiz yazdık ama arkadaşlar tabanlar aynı zaten. iki üzeri sekiz olarak revize edelim. sekiz üzeri üç ile iki üzeri sekizi çarparsam alan olur. sekiz üzeri üç demek ikinin dokuzuncu kuvveti çarpı ikinin sekizinci kuvvetidir. Tabanlar aynı, üstleri toplarsak iki üzeri on yedi olarak cevabımız Ceyhan'dır. Buna göre bu mağazanın diyor ki bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde bu ürünlerin hangisinin satışından elde ettiği toplam gelir fazladır. Şimdi güne başlarken stoktan e, gün sonu stoğu çıkartırsak ne kadar sattığını buluruz. Ne kadar sattığıyla da satış fiyatını çarptığımız zaman istenileni bulmuş oluruz. Şimdi burası nedir arkadaşlar? Baktığımız zaman bu dört yüz birdir. Buradaki sayıya baktığımız zaman iki yüz yetmiş üç. İkisinin farkını alalım hemen. dört yüz birden iki yüz yetmiş üçü çıkartalım. Kaç yapar? sekiz, iki, bir. Yani ikinin yedinci kuvveti. Bu ise e, nedir? ikinin sekizinci kuvvetidir. iki üzeri yedi ile iki üzeri sekizi çarparsak iki üzeri on beş olarak bulduk. Buradaki sayımız arkadaşlar bir, yüz yirmidir. Buraya baktığımız zaman ise e, kaç olarak bunu? Tabii yüz yirmi dedik ama üçüncü kuvvet olduğu için bin yirmi olarak olacak. bir, sıfır, bin yirmi. Buraya baktığımız zaman ise beş yüz sekiz olarak buluruz. İkisinin farkını aldığımız zaman beş yüz on ikidir. Yani ikinin dokuzuncu kuvvetidir. O zaman ikinin dokuzuncu kuvvetiyle çarparsak iki üzeri on dört oldu. Buraya baktığımız zaman dört yüz beş. Burası ise kaça eşittir? yüz kırk dokuza eşit. Birbirinden çıkarttığımız zaman iki yüz elli altı yapar. Yani iki üzeri sekiz. iki üzeri sekiz çarpı. Burası da arkadaşlar iki üzeri sekizdir. Çarptığımız zaman iki üzeri on altı bulduk. Şu ana kadar en büyüğü bu. Şimdi geldik diğerine. Burada ne var arkadaşlar? yüz iki. Burada kaç var? otuz sekiz çıkarsak altmış dört yapar. Yani ikinin altıncı kuvvettir çarpı sekiz, ikinin küpü. Bir daha küpünü alırsak iki üzeri dokuz yapar. Bu da iki üzeri on beşe eşittir. En fazla iki üzeri on altı var. Yani bu M'dir. Cevabımız Ceyhan'dır.